Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 4-10 Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş Yengeç burcunda ilerliyor. Ay ışığını yavaş yavaş büyütüyor. Bu dönemde biraz daha duygusal, biraz daha hassas, yakınlarımıza karşı, özel hayatımıza karşı daha korumacı olabiliriz. Pazartesi ve salı günü Ay Başak burcunda olacak. Maddi manevi güvenlik ihtiyacınız öne çıkıyor. Bir yandan parasal kazançlar, iş konuları, ticari konular, bütçenizle ilgili hesaplamalar ön planda olabilir. Çünkü Başak hesap işleriyle ilgilidir. Ve pazartesi, salı günü siz daha fazla hesap yapabilirsiniz. Yani burada harcamalarla ilgili planlar, ödemeler, gelir gider dengenizdeki ayarlamalar, ihtiyaç duyulan paraların temini gibi, yani biraz daha böyle matematiksel işlerle uğraşabilirsiniz. Pazartesi ve salı günü özellikle. Çarşamba günü Ay teraziye geçecek. Yakınlarınızda olup bitenlere ilginiz artarken daha çok hani yakınlar, aile, kardeşler, komşular, arkadaşlarla iletişimler öne çıkıyor. Çarşamba günü seyahatlerde, trafikte biraz dikkat edin ve ilişkilerde de dikkat edin. Bazı anlaşmazlıklar olabilir çünkü, ama Perşembe günü daha uyumlu enerjiler var. Uzlaşma imkanı mümkün görünüyor. Ve bu hafta kişisel gezegenlerimiz burç değiştirecek. Bu da önemli bir enerji değişimine yol açacak. 5 Temmuz itibariyle Merkür İkizler'den ayrılıp Yengeç burcuna geçiyor ve 19 Temmuz'a kadar hızlı bir şekilde Yengeç burcunda kalacak. 12. evinizde olacak. Bu dönemde bilinçaltınız çok hareketlenebilir. Merkür 12. evde daha çok hani duygusaldır aslında, daha hassastır. Ve Yengeç'te de geçmişle ilgili konuları çok fazla hatırlatabilir. Nostaljik etkiler olabilir bu anlamda sizin için. Yakınlarınıza karşı, çevrenize karşı daha korumacı, daha empatik olmanız mümkün görünüyor ama bir yandan da daha kırılgan olabilirsiniz. Hani zihniniz biraz geçmişe dönük olacak. Sezgileriniz çok güçlü bu süreç içerisinde. Hafızanız, özellikle bilinçaltınızda tuttuğunuz bazı şeylerin kendini hatırlatması, öne çıkması mümkün. Yine aynı gün 5 Temmuz'da enerji gezegenimiz Mars Koç burcundan ayrılacak ve Boğa burcuna geçecek ve 20 Ağustos'a kadar Mars Boğa burcunda olacak. Sizin gibi sabit bir burçta ve sizin için önemli bir pozisyonda, haritanızın en yüksek tepesinde olacak. Yani bu dönem aslında özellikle toplumsal alanlarda kariyerle ilgili konular, iş, görevler, sorumluluklar, işte toplumdaki duruşunuz, statünüz falan, buralarda daha fazla bir çaba içinde olabilirsiniz. Daha fazla aksiyon gösterebilirsiniz. Mesleki konularda da daha fazla çabalayabilirsiniz. Mücadele içerisinde olabilirsiniz. Özellikle üstlerle ilişkilere, işte otorite figürleriyle ilişkilere, bulunduğunuz ortamlardaki yasalara, kurallara biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Mars burcunuza sert açıda olacak. Bu gerilim yaratabilir, stres yaratabilir, çatışma problem, yani çatışmaya potansiyel bir durum yaratabilir. O yüzden daha sağduyulu olmak gerekiyor. Özellikle üstlerle ilişkilerde, otoriteyle ilişkilerde.
Ve bu hafta Cuma'dan itibaren Ay Akrep'e geçecek sevgili aslanlar. Cuma'dan itibaren daha çok özel hayatınıza odaklanabilirsiniz. Ev, yuva, ailevi konular öne çıkıyor. Evde zaman geçirmeniz, aileyle birlikte olmanız mümkün. Hafta sonu itibariyle zaten bayram da başlıyor. Bu da ailenize daha fazla zaman ayırabileceğinizi işaret ediyor. Hepinize güzel bir hafta, mutlu bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.